Evet, bugün Topraklık Caddesi Cıvlaz Dere mevkiinde asfaltlama çalışmalarımızın sonuna yaklaştık. Arkadaşlarımız yaklaşık bir, bir buçuk aydır bu bölgede asfalt çalışmalarına devam ediyorlar. Önemli bir hafriyat çalışması da yaptılar. Altyapıyla beraber uzunca bir süre oyalanmamızın en önemli nedenlerinden birisi yol altı malzemenin, geçmişte yapılan malzemenin yetersizliği ve e, bu konudaki eksiklerinin giderilmesiydi. Bu nedenle arkadaşlarımız biraz uzunca çalıştı. Aslında şu bilgiyi de vermek isterim. beş Ocak iki bin yirmi iki tarihinde e, İlbank A Ş'den talep ettiğimiz on milyon liralık asfalt kredisine bugüne kadar henüz yanıt alamadık. Ama buna karşılık Burdur Belediyesi kendi bütçe tasarrufuyla yedi buçuk sekiz milyon liralık sadece bütün malzemesini Tüpraş'tan alarak tüm işçilik, tüm diğer dolgu malzemeleri ve diğer e, yapılan harcamaları bütçesinden harcayarak vatandaşımıza seksen bin metrekareye yakın asfalt dökerek hizmet etmeye çalıştı. Zaman zaman eleştiriler geliyordur. Vatandaşımız hizmetin daha fazlasını hak ettiğine inanarak, peki biz de buna inanarak bunu söyleyebiliriz. Ee, daha fazla asfaltlama çalışma yapılması gerektiğini ifade ediyorlar. Biz elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince ve malzememiz, malzememiz olduğu sürece kış şartları bizi zorlamadan asfalt dökmeye devam edeceğiz. Altyapısı tamamlanan cadde ve sokaklarda. Ben e, emeği geçen arkadaşlarımıza, gece gündüz demeden çalışan emekçi arkadaşlarımıza hem Burdur Belediyesi adına hem de halkımız adına bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Burdur Belediyesi işinin başındadır. Burdur Belediye Başkanı olarak ben de yirmi dört saat arkadaşlarımızın bana ihtiyaç duyduğu her noktada, ister yangında olsun, ister su patlağında olsun, ister asfalt çalışmasında olsun, ister yeni yapılan bir binada olsun, her daim arkadaşlarımın yanındayım, başındayım. Onlarla omuz omuz mücadeleme devam ediyorum. Teşekkür ediyorum.